Abdülkadir kükredi, yerle gökler inledi. Semadaki melekler Geylani dinledi. Yar Geylani, Geylani, can Geylani, Geylani. Dertlilerin dermanı Abdülkadir Geylani. Elleri kutum çalar, kutum Allah der ağlar. Benim pirim Geylani, cümle aleme can katar. Tekimiz sinetlidir, pirimiz ümmetlidir. İyi bilin irfanlar, şeyimiz kuvvetlidir. Kabe'den su içsem, ben bu yolu geçsem, Geylani'nin aşkına ben canımdan geçsem. Bağdat'tadır onun türbesi, her yerdedir nefesi. Ona evlat olasın, açılsın göz perdesi. Bağdat'tadır durmuş yazlar, Müslümanlar. Müttür olan saçar, Can Ahmet ona bakar. Pirim Abdülkadir Geylani, Geylani, Geylani.